Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü hadisimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine İslam'ın şartını anlatan hadislerden bir tanesi. Müslim'in rivayetinde Enes bin radıyallahu anh, Enes bin Malik radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir şey sormaktan yasaklanmıştık diyor. Bundan dolayı çöl halkından aklı başında bir adam gelerek biz de dinlemek şartıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme soru sorması çok hoşumuza giderdi. Derken çöl halkından bir adam gelip, ey Muhammed, bize senin elçin gelip şöyle bir söz söyledi. Adam peygamberimize gelip, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin elçin gelerek bize şöyle bir söz söyledi dedi. Güya sen Allah'ın seni peygamber olarak gönderdiği iddiasında bulunuyormuşsun. Öyle mi dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de evet doğru söylemiş buyurdu. O zat ise şu halde gökyüzünü yaratan kimdir diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'tır buyurdu. O zat ya yeri kim yaratmıştır bu sorduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o da Allah'tır. Peki şu dağları kim bu şekilde dikti ve onlarda her ne yarattı ise kim yarattı diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah buyurdu. Öyleyse gökyüzünü ve yeri yaratan, şu dağları diken Allah aşkına seni Allah mı peygamber gönderdi diye sordu. O da evet buyurdu. Adam yine devam etti. Hem senin için bize günümüz ve gecemizde 5 vakit namazın farz olduğunu söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Doğru söylemiş. O adam yine devam etti. Öyleyse seni gönderen Allah aşkına bunu sana Allah mı emretti? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet cevabını verdi. Elçin bize mallarımızdan zekat vermenin farz olduğunu söyledi. Doğru mu diye sordu adam. Resulullah da evet doğrudur, doğru söylemiştir dedi.
Adam seni gönderen Allah aşkına bunu sana Allah mı emretti dediği zaman evet cevabını verdi. Elçin bize yılda bir Ramazan ayı orucunu farz olduğunu söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet doğru söylemiş. Seni gönderen Allah aşkına dedi adam, bunu sana Allah mı emretti? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet cevabını verdi. Adam yine devam etti. Elçin bize yoluna gücü yetenlerimizle Beytullah'ı hac etmenin farz olduğunu söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet doğru söylemiş. Seni hak din ile gönderen Allah'a yemin ederim ki bu farzlardan fazla ve eksik yapmam buyurdu adam. Seni gönderen Allah'a yemin ederim ki bu farzlardan fazlasını veya eksikini yapmam dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemin olsun ki eğer bu adam doğru söylediyse mutlaka cennete girer. Yani bu farzlara farz katmaz. Farzlardan eksiltmezse cennete girer. Tirmizi Müslim'in rivayetine benzer bir rivayeti nakletmiştir. Nesai de Buhari ile Müslim'in rivayetine benzer bir rivayet nakletmiştir. Ebu Davud'da Buhari'nin rivayet ettiği hadisin baş tarafından inni sailuke, sana bir şeyler soracağım ifadesine kadar rivayet edip daha sonra şöyle demiştir. Bundan sonra Enes hadisin tamamını zikretmiştir.